Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşte'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşte, G T A Online'da bugün sizlerle yine müthiş bir bölümle beraberiz. Benim arabanın kapısı niye açık ya? Mete şu yaptığın hareket oluyor mu şu an Mete?
Ben açtım.
Ya bu resmen bir sapıklıktır ya. Bu resmen bir sapıklıktır.
<laughs>
Arkadaşlar bugün G T A beşte yeni biliyorsunuz bir güncelleme geldi. Güncellememizin adı ne Mete Bey?
Ee, G T A beş Gun Running e, Plugin.
Evet, böyle bir güncelleme var.
<laughs>
Mete son kısmını büyük ihtimalle götünden uydurdu.
Gun Running.
Böyle bir güncelleme var.
<laughs>
Yanımızda çağımızın modern mucidi, evlerimizdeki çoğu şeyin yapımcısı, dağıtımcısı, üreticisi ve aynı zamanda fikir babası, büyük filozof Cüneyt Bey. Kendine büyü yapan, kendini büyülerle büyüleyen ve kendine ulti atıp kendini dojlayamayan müthiş büyücü Mete Bey. Ve Yeşilçam'daki özellikle Kozalağın Laneti filminden patlayan ve Kozalakların Yaşamı adlı kitabın yazarı Yeşilçam'ın tırtılı Tuna Bey var.
Yeah.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş bulduk.
Oh yeah.
Nasılsınız, iyi misiniz çocuklar? Cüneyt Bey hiç yani bize bir cevap vermeyecek misin yani? Sen kimsin ya?
Cüneyt sen nasıl cevap vermedin?
Ah.
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Al diyor.
Aa, aa. <laughs>
Aldım mı cevap? Sen de.
Evet arkadaşlar, bugün Gunrunning modunu oynayacağız. Bu arada gece bir türlü sabah olmadı. Şimdi e, Gunrunning modu değil daha doğrusu Gunrunning güncellemesi değil mi Cüneyt Bey?
Güncelleme aynen.
Evet.
Tabii tabii güncelleme. Bayağı büyük bir güncelleme olmuş.
Şimdi Cüneyt, evet Tuna kankam, Cüneyt Bey'in bu konuda bayağı bilgisi var. Şimdi Cüneyt Bey o elindeki C dördü hemen yerine bırak, benim canımı sıkma, evet.
Tabi tabi tabi.
Şimdi bu Gun Running'de Cüneyt Beyciğim ee, patlamadan duramıyor.
Tekerini patlatırım değilsin oğlum.
Bak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi gelen özelliklerden bana ilk başta en güzel özelliği söyler misin?
Kankam anlat. Bu.
Bu.
Tamam, şimdi söyler misin kanka?
Kankam öncelikle yer altı yani under the ground
Under the
Anır.
dediğimiz.
ground. <laughs>
Evet.
Hadi bakayım yoluna.
Aynı, <laughs>
Adam canını sıkma.
aynı zamanda yer üstü.
Kanka adam underground'a girdi.
<laughs>
<laughs>
Son underground süresi.
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bildiğiniz yeraltı üsleri, <laughs> askeri üsleri satın alabiliyoruz. Bu askeri üslerde silah üretebiliyoruz. Yani acayip acayip şeyler var. Şimdi nasıl alınıyor hemen ona bakalım. Telefonumuzu açıp internete giriyoruz.
Aynen.
Warstock'un orada bakın şurada ee, bir tır da var kocaman. Bu tırın içerisinde zaten Mobile Operation Center diyor. Galiba içinde de bayağı şeyler oluyor değil mi Cüneyt Bey?
Evet. Yok ben konuşmuyorum abi.
Araç falan da giriyor galiba bunun için.
Her seferinde çarpıyorum.
<laughs> Arkadaşlar tabii bunu açabilmeniz için öncelikle şu Maze Bank'tan bir askeri üs satın almanız gerekiyor.
<laughs>
Ben buna askeri üs diyeceğim. Şimdi bunların arasından en pahalısını alalım. Ee, iki milyon üç yüz yetmiş beş binlik var. Daha pahalı var mı diye bakıyorum.
Sen ne yaptın bu kadar parayı?
Kankam şimdi biliyorsun biz yani işportacılıktan mı girdik bu işlere? Sektöre buradan başladık. Bu arada galiba en pahalısı bu ya.
Kanka şey varmış. Ballistic equipment var bak. O bayağı güzel bir şeye benziyor. Ballistic.
Kardeşim balistik equipment önemli bir equipment biliyorsun yani.
Equipment.
Aynen en pahalısı bu arkadaşlar.
Abisi.
<laughs> iki milyon üç yüz yetmiş üç, yetmiş beş bini buraya alıyoruz.
<laughs>
Dünya, oha üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlık falan filan gibi şeyler yazıyor lan galiba orada. Neyse aldık
Oyda.
Yok artık.
abi. Oha elektrik gitti lan.
Alo.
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 Ben varım değil mi çocuklar?
Varsın.
Var var.
Oğlum otelde elektrik gitti lan.
<laughs>
Sen varsın.
Neyse canım, ben var olduktan sonra sorun yok. Neyse arkadaşlar, işte burada Maze Bank'tan bunu almaya girebiliyorsunuz. Burada çeşitli e, efendim modifikasyon seçenekleri var. Mesela evet, elektriğimiz geri geldi. Teşekkürler. <laughs> Bunker Style bir, Bunker Style iki ve Bunker Style üç diye üç tane e, seçenek var. Bunların hepsini en pahalısını yapacağım ki en pahalı hali ne kadar oluyormuş onu görelim. Ulan yalnız bayağı bir çetrefilli oldu mekan ha. Breaking Bad tarzı.
Aynen öyle. Burası bayağı bir karıştı abi.
Kankam şu an ben neler alıyorum? Oğlum şey falan var lan. İçeriye böyle ee, atış alanı falan koydum kanka. Gun Locker.
Aa.
Gun Locker'da koydum, çok önemli.
Aa.
Transportation bak. Kedi bir, kedi iki, en pahalısını koy. Oo. Beyler bölge ne kadar oldu biliyor musunuz? dört milyon yetmiş bin dolar.
Uuu.
Para çok sıkıntı yok.
E kankam şimdi askeri üs alıyorsun.
Manyak bir la.
<laughs> Yani
E yani.
Ya canım.
hiç askeri üs alanınız var mı aranızda bilmiyorum ama normaldir herhalde.
Yani.
Dünya savaşı çıkartıyorum de.
Vallahi aynen, şimdi set waypoint dedim. <coughs> Okey. Tamam, o zaman oraya doğru gidelim. Şimdi bunu aldık arkadaşlar.
Kanka manyak para la.
Bunu aldıktan sonra oraya da gideceğiz. Bu, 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 bir arama lan beni artık şerefsiz. Allah çıldırdım ya. Bu arada biriniz yanıma binebilirsiniz ya da beni takip edebilirsiniz istiyorsanız. Arabayla gidelim oraya. Takip mi?
Hemen takip edelim.
Takip.
Takibe takip.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Takip edin beyler. Lütfen bir konvoy oluşturabilir miyiz?
Takibe takip, hadi bakalım.
Ben hemen
Takibe takip.
Mete Bey arkama geçebilir misiniz?
Hemen geçelim ekibi. Hemen arkandayım. Hadi bakalım.
onu demeyecektim.
Evet, Cüneyt Bey de buyuruyor.
Mete'ye onu demeyecektim.
<laughs> Sünnete mi gidiyor lan bu?
Hadi bakalım biraz ilerleyelim çocuklar. Bu arada niye herkesin arabası kırmızı renkli ha?
Çılgın gecelerin adamıyız.
Kankam yeni güncelleme.
Vallahi kırmızı beyaz takılıyoruz Türkiye. Ölürüm.
Arkanızda bir tane kuru kafalı var.
Kardeşim kuru kafalı olamaz çünkü sen olabilirsin o.
Kuru kafa.
Yok lan
Kanka vallahi
<laughs> Aa yok
o Mete.
orada kuru kafa evet.
Cüneyt.
Mete bu arabayla seni nasıl geçiyorum la?
Kanka ben basmıyorum la. <laughs> Niye
Bak bak.
Oğlum ben...
biliyor musun?
Şimdi bu bir challenge teklifi mi yani, nedir anlayamadım.
Yolda güzel. Oo, <laughs> ne koydum.
Kardeşim yani biraz yanıma gelebilir misiniz lütfen ya? Bak bekliyorum ileride sizi.
Mete kıracağım ayaklarını ya.
Hemen geldim.
Kıracağım ayaklarını, vereceğim kırbacı, ver. <laughs> Mete kankam çok güzel yanıma geliyor.
<laughs>
Hadi hızlanalım.
Kankam ağzına sıçam ya, böyle de çarpılırım ya. <laughs> Dur kanka sen neredesin la?
<laughs> Kankam ben arkanızdayım.
Arkalarda
Yoldan görüyorum sizi.
Kankam vallahi mayın falan atmadım.
Tamam abi artık burada da atmayın gözünüzü seveyim.
Traktörle geliyor, traktörle geliyor tra. <laughs>
Ha şuradan.
Evet. Adam kaç milyara şey alıyor ama yolunu bilmiyor.
Kardeşim dört milyon yetmiş bin dolara askeri üs almış bir e, banker Bilo'yum ben. Haberiniz olsun, kendinize gelin yani.
Oha!
Buradan özellikle banker Bilo'ya ve e, Şener Şen'e selamlar.
Nereden buluyorsun bu paraları ya?
Aleykümselam.
Şuradan devam edelim.
Aleykümselam. Bugün Battlefield bire girdik Tuna kankamla.
<laughs> Oğlum Battlefield bir çektik
Ne yaptınız?
Battlefield bir.
bugün.
Battlefield <laughs> Battlefield
<laughs> Kanka o fena biliyor musun?
<laughs>
Biri söylediği zaman böyle çaktırmıyor, sonra devam ediyor.
Battlefield üç mü?
Yakalandınız.
Kanka ben eskiden Battlefield'a Battlefight diyordum.
Dep Evet.
Battlefield.
Battlefield. Ama
Deprem oldu la.
Battlefield. Bat
şu anda yine mi oluyor oğlum?
Yok yok videoda.
Battlefield.
Aa kankam yani sen ne nasıl bir insansın?
Battlefield. Kanka diyor hani çok değişik tarzda söylemler var. Oha ne koydum.
Ben B F diyordum mesela bir ara.
Mesela aksan.
Kankam yolu açtım sizin için. Aksan. Peki saksağın hakkında ne düşünüyorsun kanka?
Amerikalılar diyor ki Amerikalılar Battlefield diyor Amerikalılar. Ama İngilizler ne diyor?
Peki Battlefight var mıdır? Battlefight.
Battlefield.
Almayalım. Hadi bakayım.
Battlefield.
Bura
Ağzıma sıçtın
Battlefield.
mı?
kanka ya.
<laughs>
Kankam yok daha var ya geliyor.
Burada la bura tarla tarla.
Düz yoldan gitsene.
Tarım alanı tarım alanı.
Abi böyle bir askeri üsse
Kankam çarpmayın birbirimize.
Burada
Güzel oluyor.
gitme şekli var mı ya?
Sevdim ben.
gübre yapıyorlar gübre gübre.
Oğlum Age of aklıma geldi bak.
İnek boku.
Araba sürmek keyifliymiş de oyunda. Bir de yolu bilse.
<laughs>
Ama yalnız grafikler ne güzel bu oyunda ya.
Uuu.
Ya bu G T A ne güzel.
Hello.
Hakikaten.
Ha bu arada modlar iptal ediyorlar, bilginiz olsun. G T A beş modları bitiyor.
İşte böyle bir şeyler de söyleniyor arkadaşlar. O yüzden G T A beş mod videolarıyla alakalı biraz tırsıyoruz da şimdi çekip çekmeme konusunda şahsen ben. O yüzden şu an pek bir mod beklemeyin yani. Bu arada benim arabanın ağzına sıçtım. Teşekkür ederim kendime.
<laughs>
Arabayı bok götürüyor ya. Ulan biz nasıl yoldan gidiyoruz böyle başkan ya?
Hello ne güzel ama ha.
Kanka yalnız saygımız da birbirimize sonsuz. Kimse kimseyi geçmiyor, çalışmıyor. Arka arkaya konvoy
Ee, işte bak bu
Cüneyt C dört
devam ediyor abi.
offroad bu.
atmıyor bak daha ne olsun.
Hayret.
Aynen.
Kankam C dörde zam yapmışlar.
<laughs>
<laughs>
Oo beyler harbiden bu askeri üs lan, şuraya baksanıza.
Bakayım.
Uuu.
Hayda.
Oo askeri üs. Oo.
Bu mu askeri üs?
Oo çok fena.
Kankam neyin peşindesiniz bilmiyorum. Dur,
Askeri üs.
La bu ne la?
evet. Tuna kankam sen ısrarlısın bu konuda. <laughs> Beni öldürecek o.
Askeri üs tamam pardon.
Lan beni bırak.
Kankam
<laughs>
Kanka nasıl bir üs la bu?
şort var ama girebilir miyim içeriye böyle?
Kankam bu baya baya
Ana uzay mekiğine girdik.
Oğlum bu ne lan böyle?
mekanmış ya. Dur bakalım girelim içeri.
Ya
Girdiniz mi siz?
hayır.
Nasıl giriyor ki?
Yo.
Ha ben sizi içeri alacağım galiba.
Kapısı yok.
Şuradan giriş yapacağım ben. Oğlum.
Ana.
Ha.
Kayboldu la.
Kankam kapısı açıldı, görüyor musunuz şu an siz?
Yok
E, biz
Evet.
kankam sen kayboldun bizde.
görmüyoruz. Kapı nerede?
Kankam girişi efsane olmuş.
Kankam animasyon var sende.
Harbi mi la?
Ha bak sizi de oraya şu an
Aha.
Ha.
davet ettim.
Bir giriyoruz.
Ama efsane bir giriş yapmışlar abi.
E, ben nereden giriyorum?
Siyah ekran geldi, bekliyoruz.
Eyvah eyvah. Aa içeride beyler.
Aha.
Ulan bu dallama her yere geliyor ya.
Ziller de zil.
Kankam durun, adam konuşuyor, bir dinleyelim ne diyor.
Ha ne diyor?
Ahu diyor.
Hayda ne güzelmiş lan.
Aa ne güzel la.
Oğlum bir susun lan.
Ne diyor kankam?
Kankam senin diyor Cüneyt'in diyor ağzına diyor sıç diyor. <laughs>
<laughs>
Ya adam geldi buranın anahtarlarını verdi işte mekan senindir falan filan gibisinden bir muhabbet dönüyor.
İyi.
Dikkatli olun her şeyi yok etmeyin falan filan gibi şeyler var şu an.
Aa.
Orada fakat dedi, onu yok etme diye çevirdin. Delikanlı adamsın.
Seni öldürürüm kanka.
Record decks, hog roast.
Evet şu an çok önemli bir konu konuşuldu. Ben bu konuyu geçerim. Ha zaten kendisi telefonu çaldı gitti lavuk.
<laughs>
Almost done.
Git artık başımdan ya.
No, we've destroyed everything.
Ha bizim eleman bir yere gidiyor, bakalım neler olacak.
What are you talking about?
Taksi durağına benziyor lan.
Don't do it. What are you, a fucking...
Kanka bu herifi ben Fako'ya benzettim. Yılan başlı bir tip var burada.
Fako. <laughs>
<laughs>
Ulan Fako. Fako.
Ulan beri bak beri.
Beni bak beni beni.
To make some money.
Bana bak bana bana bana.
Siz de izliyor musunuz videoyu şu an?
Evet biraz geriden geliyor bize galiba.
İzliyorum ben şu an.
In this
üç dört saniye.
Oha oha düşürdü. <laughs> Arkadaki.
Bak ben de ben de şimdi düşürdü.
Heh, aynen.
Kankam bunlar böyle insanlar. Bunlar şerefsizler yani. Oha nasıl gidiyor lan bu?
As you can see, we got
Kankam bildiğim mağara almışım la ben.
there's a space for a mobile center.
Batman'e.
If you want to buy one on
Harbi Batman'in yeri olmuş.
Evet buradan sevgili Batmanlılara özellikle
Ha buna
Bak bak bak.
selamlar. Aha aha millet çatışıyor, millet atış talimi yapıyor ya.
practice, team bonding. I can't.
Kanka crew kuruyorsun galiba.
Hey, leave the range up when you're done. They're keeping the
Duymuyorlar, bizim eleman veriyor ayarı.
You get the point.
<laughs>
Ulan böyle görünce şey geldi aklıma direkt. Hani otellerde küçük golf arabalar oluyor ya.
Hmm.
Buyurun odanıza geldik falan diye öyle.
Just give me a sec.
Montara geldi galiba aklıma orada.
Vala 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 vala.
Oğlum çok güzel olmuş lan. Görünüşte güzel görünüyor.
Kanka Batman havası var.
Kankam çok güzel gözüküyor.
Joker zaten. Ne yapıyor lan?
Kanka bunun kapısı nerede la?
Kardeş kapısı evden mi çıktınız? Nerede la bunun kapısı?
Ne güzel çevirdi la aleti orada. <laughs>
Güzel yapmış.
Here we are, the heart of
Abi Rockstar ya.
Vay, burası silahın, silahların üretildiği yer şu an.
Rockstar'ın
Burada bisiklet süreriz biz.
Aa Cüneyt senin göz, sen gözüktün lan, bir filozof var şu an.
Bakayım.
<laughs> Gözükecek sen de.
<laughs>
Eggheads will take it apart. Cook up new
Şu arkada ellerini arkaya bağlayan da kesin Mete.
Derdiyim kanka.
or just get existing.
<laughs> Ben dışarıda bekliyorum la.
Bağladım.
You sell your weaponry
Kanka kapıyı aldım ya, içeri girmedin mi?
Kapı nerede la? Kapı yok.
and do the
otomatik e, kapı
Seni atmadım içeri.
Sen kalk hadi boş ver, çok da şey yapma.
görünmüyor da.
Oğlum bu videoyu geçemememiz de çok enteresan.
<laughs>
Bir defa gösteriyor ya kanka.
Ya geçirt artık ya, bana bunu geçirt gözünü seveyim. Neyse izleyelim arkadaşlar, film gibi.
You run a good operation, you fill the place up.
Saça bak herifin.
Enough regime change in two-thirds of the world's democracies, according to the stats.
Aa kapıyı buldum.
Aldı seni almadı galiba.
He he. Kapının zili çalışmıyor benim.
Kankam şimdi silah falan kurcalarsın patlatırsın diye almamışlar hiç.
Jesus, we're bombing someone tomorrow.
Bence de.
I mean,
Ne çekti bu eleman lan içeride? Trafik var sanki anasını, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Ha gezdi bitirdi her yeri, okey.
Ha Mary Matter bak.
Oha kapıyı hareket yapıyor, kapı otomatikman açılıyor kanka. Buna bir tane de bizim ev alak kanka. Kapıyı hareket çekiyorsun, pıt yapıyorsun, kapı açılıyor.
Harbi güzel daha.
Tabii ki hero'yum, yavşak kalk gider.
Lan buraya arabayla girsekmişiz güzel olmuş ya. Batman'den lisans.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dört milyon küsür verdiğim mekan burası. Kankam içeri gelin, arabalarla kapışak.
Mağara aldım.
Arkandayız ha valla.
<laughs>
<laughs> Gel gel
<laughs>
O kadar para verdim mağara mı aldın ya?
atlayın bir tanesine kanka.
Hadi bakalım savaş başlasın. <laughs> Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi dairemizin.
<laughs>
Ne
Oğlum bunu
Aha gördü bizi.
yapıyorsunuz oğlum?
çok güzel yapmış.
Selamünaleyküm muhtar, ne yaptın? Beyler bu tornacı Mahmut. Nasılsın canım?
Tornacı Mahmut.
Oğlum o tipi ne güzel yapmışlar lan.
Ha kardeşim bununla bir diyaloğa giremiyor muyuz ya?
Kankam ben onunla gireceğim diyorlar bak şimdi.
Oğlum adam çok iyi.
<laughs>
Kankam sen konuşmasını bilmiyorsun.
Kankam sen diyaloğa girme. Oğlum ne yapıyorsun? Lan!
Allah.
<laughs> Tuna yamuldu. <laughs> Neyse burada şeyi alalım.
Ha adamı demirden yapmışlar lan.
Tırı alalım şuradan. Ee, Warstore'a giriyoruz. Warzone'dasın diyor. Okey. Şimdi bu bakalım kaça patlayacak bize.
Tuna kankam gel oynayalım.
Aa, oo, hangisini alsam lan acaba? Tamam şu daha pahalı, o yüzden bunu alacağız.
Bak bu ne oynanır biliyor musun Tuna kankam?
Ee,
Binsin arabaya.
oo, tamam bu center'ı ekledik.
Kankam elim sende oynayacağız gel.
En pahalısını yine ekledik.
<laughs>
Weapon and Vehicle Workshop.
Ortadaki arabaya dokunmak yasak ama.
Okey. Aa, bu arada tırın içine araç falan sokuluyor ha çocuklar.
Do- dokundum.
Bak. Biz elim sende oynuyoruz.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz benim araçlarımla?
Elim sende oynayacağız.
Benim araçlarımla elim sende, benim götüm ne?
Hadi görüşürüz.
Elleşmeyin adamın aracını ya.
Böyle şeyler yapmayın benim araçlarım.
Kankam bir de ben elleyeyim dur.
Aa.
Anam.
Elim sende.
Aha kaçtı.
Elleme beleş değil parayla.
İç rengi ne olsun lan sizce?
Lütfen.
Beyaz,
Elim sende
Pembe.
yeşil,
olsun.
Pembe.
kahverengi. Kanka yok.
Tamam sıkıştım.
Pembe yok mu?
Size soruyorum gençler. Beyaz mı? Dur lan en pahalısı hangisi?
Beyaz beyaz beyaz.
Ha hepsi aynı. Kanka beyaz en ucuzu.
Pembe pembe.
Yeşil yapayım ki pahalı olsun.
Aa kaç.
Okey.
Akülü araba gibi lan.
O da iki
<laughs>
<laughs>
milyon yedi yüz doksan bine patladı bize tırda. Vay anam vay.
Para arabası kayboldu.
Aha arabalar kayboldu la.
Para
Wow.
Ne oluyor oğlum?
Kankam ben baktım çok konuşuyorsunuz.
at.
Arabaları yok ettim size ya.
Oğlum tır.
Vallahi kovulduk ya.
Ona ne oluyor? Tır geldi la.
Oha binerim ben bunu arkada.
Binerim aradan.
Oba
Ağır.
Ana arkaya geçince bindi la içine.
bu nedir la?
Kapı kilitli abi.
Kankam kocaman bir şey la. Nasıl
Selamünaleyküm.
Ne yapalım?
binecek lan buna? Oğlum bunun içinde çanak anten falan var la, hadi binek.
Ha buraya gel diyor abi.
Kankam arkadan geliyor.
Kanka sen hangi style aldın? Bunker bir mi? Bunker iki mi? Bunker üç mü?
Kankam bunker üç benim her şey.
Vay. Adam her şeyi almış la.
Aa, kankam araç içerisinde silahlar var, makineler, onları kullanıyoruz.
Aha içeri girdi. Oha oğlum Matrix'e döndü la.
Kanka mela.
Ama çıkartma.
Buraya araba araba sokuluyor la.
<laughs> Konuşamadım.
Kanka bu mekan alınır be ya.
Herifin dili tutuldu. Vay anam vay.
Kayboldu la.
Beyler koca aracı çıkarttım la dışarı.
Araba kayboldu bize bir anda. <laughs>
Kankam çok inanılmaz bir şey bu ya.
Nerede la?
Kankam biz dışarı çıkacağız galiba Tuna kankam.
Araba nerede?
Arkadaşlar benim artık koca bir ee, arabam var, haberiniz olsun. Kendinize çeki düzen verin.
Cüneyt'le elim sende oynayacağız.
Oha, beygir beygir.
Kankam çıkacağız galiba aynen.
Baksana kankam kocaman la. Arkadaşlar biz çok özellikleri şu an daha tam bilmediğimiz için tabi ufak tefek böyle saftiriklerimiz oluyor.
Hela.
Kusura bakma, vurma ağzıma sıçar bak.
Çok pardon.
Şuradan gideyim bir arabayı
<laughs>
<laughs>
alayım bakayım, onun arkasına sokabileceğim mi onu deneyeyim.
Ne bir tane o.
O da olursa artık. Zaten mekanı da pek inceleyemedik ya. Neler yap? O ne bayağı özellik gelmiş oyuna ha.
Orada biri koşuyor la.
Koşan ben olabilirim ha.
Evet, Mete.
Yok.
Vay Recep abi ne yapıyor ya?
Bakayım. Hmm. Allah biri bomba attı la, öldüm la.
Evet Mete yine yaptı yapacağını.
<laughs>
Yalnız bu arabaları biz niye buraya böyle park ettik orada
Bu fark etmediniz ki. Ben fark ettim.
Kanka bunu niye yaptın la?
Alo, ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz Caner kardeşim şu an.
Ha tamam.
Evet sus. <laughs> Şimdi bu araba buna giriyor mu?
<laughs>
Bu merak
Girer mi kanka?
Oğlum adam ateş ediyor lan.
Hatta iki tane araba alır mı? Bir gir bakayım sen.
Ha yok. Modifiyeli araçları galiba yapamıyor muyuz?
Niye girmiyor?
Unable to enter as the vehicle cannot be
Ha benimki
Kankam arabaya bin.
modified in the mobile operation. Arkadaşlar bu koca aracı içeri sokmaya deniyoruz. Gerçi denemiyoruz. Direkt içeri girer bu. Bak.
<laughs> girdi.
<laughs> Kendi kendine girdi vallahi, çok güzel. Arkadaşlar şimdi biz tabii bu yeni gelen güncellemeye çok hakim olamadığımız için ne nasıl yapılıyor çok fazla bilmiyoruz. Zamanla öğreneceğiz.
Aynen.
Ama e, siz de videonun altına isteklerinizi yazabilirsiniz. Hani şunu yapın bunu yapın falan gibisinden. Bir de içeriği mekana bakalım neler var neler yok. Ee,
Onlar canavar gibi zaten şu an bizi yönlendirirler hemen.
aynen önümüzdeki bölümlerde de bu e, askeri üsle alakalı görevleri yaparız. Ama bildiğiniz askeri üs satın aldık yani şu anda.
Aynen aynen. Yani
<laughs>
Ve bildiğin askeri üssümüz var yani.
basbayağı askerin üstü yani. Bak askeri yeri aşağıda, burada üstü.
Dur bakayım lan, içeride de bir şeyler var.
Askeri.
Ay.
Beyler içeri girin lan, içeri girin. İçeri girebiliyorsunuz siz bu arada.
Niye?
Cüneyt kanka şu yaptığın hareket oluyor mu kanka?
Pardon. Kankam vallahi direkt hareket et.
Ay mekanın sahibi benim, sıçarım ağzına bak, benim canım sıkma.
Aradan ben gireyim.
Adam mekanın sahibi beyler.
Oyda açılışa falan bak oğlum ya.
Kanka bu çok acayip ya. Oğlum araç buradan geçiyor mu lan? Ha aralarından geçiyor. Cüneyt kanka çok uzaklaşma, kaybolmayalım.
Oğlum burada ilerleniyor la daha. Kankam bir ton şeyler var burada.
Oo eyvah eyvah.
Gel gel takip et beni.
Trafik oldu.
İs.
<laughs> Oğlum bunlar niye havada duruyor? Ha asılıymış.
Kankam bir saniye araç geçiyor. Tamam.
Yürüsene kardeşim ya. Oğlum bunun içinde aslında var ya playlist olur. <laughs>
Tırın içinde misiniz anlamadım ben.
Kanka ben indim şeyden. Yok ya içeride geziniyoruz.
Oğlum nasıl kapı lan bu?
Hmm.
Hayvan gibi
Kankam
Neler var neler yok onlara bakıyorum da.
açılıyor.
Oo burada atış alanı gerçi, deminki atış alanı aynen.
buralarda bir şeyler var kesin.
Ha dur lan biraz atış alanında çalışayım. Evet hadi çalışmaya başla.
Ya mekan büyük.
Ha buradan istediğim silahla atış yapabiliyorum. Oo, hem de puan alıyorum falan, güzel.
<laughs> Herkese böyle bir alan mı veriyor yani şimdi bu oyun? Vay anasını la.
Kankam şu an atış alanında çalışıyorum.
He.
Bir tanesini atıyorum hiçbir şey olmuyor. Çok acayip. Oy.
<laughs>
<laughs>
Oy. Hiç vallahi ona bir şey olmuyor.
Kanka çok güzel böyle şeyler düşünmeler iyi olmuş.
Evet bakalım.
Bak G T A bu şekilde gelişir.
Abi Rockstar zaten söz edemeyiz yani, Rockstar bu.
İşi biliyor.
Abi C S G O'yu güzel yapamadı. C S G O'yu yapsaydı
Aynen.
Kankam şu an çok güzel puan yapıyorum lütfen.
güzel olacak.
Benim dikkatimi bozmayın.
Taksi geldi taksi. Binen binen. Götüreyim size etrafı gezdireyim hadi ya.
Ah süre bitti. Kaç puan yaptım lan acaba? Pistol challenge oldu beyler. Merhaba arkadaşlar, kanalımda pistol challenge izleyeceksiniz şimdi.
Bak.
Pistolle challenge yapıyorum. Bu arada file evet. Evet fail. Evet bırak fail.
Evet. <laughs>
Aa, buradan aşağı yol iniyor la.
Aşağı.
Ana kola mola da var la burada. Ne güzel bak kola da.
Dağda baksana oğlum, git gitmiyor. Her yerde bir şeyler var.
Cüneyt geçebilecek mi kanka?
Şu kapı mı acaba?
Kankam zıplama kapalı.
Buradan geçiliyor mu? Yok geçilmiyor.
Ben bunu buraya nasıl soktum lan?
Ay ezdin beni.
Ben
Kardeşim içeride
Ez.
geçeceğim.
trafik yapmayın, gözünü seveyim ya.
Ay ay ay.
Şuradan bir geçeyim. Şuna bak, şuraya bak. Kardeşim buranın kirası ne kadar, haberiniz var mı sizin?
Oo. <laughs>
Sıçtınız attınız mı gene ya?
<laughs>
Şurada yine bir notebook var.
Kanka burada büfe de var la bak.
Ha gerçi yukarı oradaymış lan, yanlış yere girdim. Kanka büfe dediğin yer ne la?
Aha of. Aha bura ofismiş la. Şey yatak odası.
Oğlum ne ofisi, yatak lan.
<laughs> Aha bu.
Vay anasını. Ha burada bir notebook var. Bakalım ne olacak. Join a pub. Ha public. Aa, public'e girmediğimiz için kullanamıyoruz çoğu özelliği. Ulan biz de diyoruz niye kullanamadık? Öyle yazıyor arkadaşlar.
He.
Public'te çalışıyormuş. Arkadaşlarınızda olmuyor yani, haberiniz olsun. Neyse en azından mekan nasıl alınıyor, mekanda e, neler var onları görmüş olduk bugünkü videomuzda.
Evet evet.
Yalnız içerisi bildiğin har harbiden böyle nükleerden
Ben devasa büyük bir mağara.
Kankam.
korunma tesisi gibi.
Bak çok güzel bir şey buldum. Bak burayı tam bizlik yapmışlar ha.
Nerede lan?
Burayı alacaksın kankam şeyleri.
Gezeceksin içeride.
Yok. Elip sende oynayacağım burada.
<chuckles>
<laughs>
Hoş mu kanka?
Saklambaç.
Şu, şu sana yaklaştı mı ya? Ya yaklaştı mı?
Yaklaştı. <laughs>
Benim durumum da iyice kötüleşti. <laughs> Valla böyle bir askeri üs alabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Bu videonun altına e, bu askeri üs görevleriyle alakalı yazabilirsiniz. Biz askeri üs nasıl alınıyor? E, içerisinde neler var neler yok onları biraz aslında bu videoda anlatmış olduk. Bu içeriği tam çözebilmiş değiliz zaten.
<chuckles> Bunlar beni eziyor kanka.
Ama biz bu videomuzu... Ha daha bak buradan kostümüze ediliyor. Oo bir dakika bir de
Aa bak diyor
Evet.
kostüm edeyim.
modding recycle diyor aynen.
Kankam şu an aracı güçlendiriyorum. O motoru da güçlendirdik.
Ha, onları takman gerekiyor kankam. Büyük ihtimal bir alet var, onu takacaksın.
Aynen. Yok la bildiğim burada modifiye ediyorum aracı.
Aa ne güzel. Biz
Vallahi
Kankam.
de geliyoruz.
Her an.
abi oyuna çok güzel özellikler gelmiş ha. Şu an tır yapıyorum beyler. Rengi siyah kalsın ya, rengi değiştirmeye gerek yok.
Aynen siyah güzel kankam. Dark güzel.
Bir gireyim içine bak.
Evet, transmission race yap abi. Güzel. Turbo, turbosuz olur mu tabii Tuna kank değil mi kank?
Bence de turbosu olmaz. Kanatsız kan kanatsız.
<laughs>
Kanka ulan ne nasıl bir bölge bu la?
Kurşun geçirmesi de çaktık. Güzel.
<laughs> Kanka biz seni düşürüp duruyoruz şu an Cüneyt'le.
Camlar. Camları da yapsın ya. Kanka benimle uğraşmayın. Bak sizi mahvederim ha.
Kankam orada hiç dokunma, hiç hareket et.
Ha trailer'ı da modifiye edebiliyorsun lan arka tarafı da. Bir dakika.
Aynen gel gel Cüneyt.
Abi çok güzel la.
Hadi hadi çık bakayım buradan çıkabilecek mi?
Oğlum üstüne ben bunu silah yeri ekledim la.
Kanka ekle işte, onlar aktif olacak.
Oho ekleyemiyorum ki, yirmi bir bin dolar diyor.
Oh maşallah.
Ee?
Ama we are researching bunker property. İçeriden bir e, araştırma yapmam. Ya şu kornaya basmayın kardeşim.
Kim basıyor lan?
Basma şu kornaya.
Basmıyoruz. Biz basmıyoruz lan.
Kimse basmıyor lan.
Kim basıyor lan bu kornaya?
Buranko <laughs> oyun bug'da kaldı.
Bug'da kaldı.
Kim basıyor bu kornaya?
<chuckles>
Burak'ın kornasında sıkıntı var.
Basmayın şu kornaya. Basma şu kornaya.
Sen o ekrandan çıktıktan sonra bakalım ne, yap ne yapacaksın.
Bak çıkamıyor mu o ekranda? Kaldım oğlum, beni baga soktunuz. Çekilin şuradan.
<chuckles> Adam bırak.
Ya çekil şuradan.
He.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Böyle bir şey de olamaz ya.
Dur kankam şu an orayı kapat, ben burayı kapatayım, çıkamaz.
Allah çıktı valla.
Ulan çıkın gidin, siktir lan bu dükkanımda asker üstünde.
<chuckles>
Çıkın siktir. Kanka şu kornayı Allah aşkına basmayın ya.
Kim bas <laughs> kim, kim bas kimse basmıyor lan vallahi basmıyor.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Şu aski şeyin içine girmek istiyorum ya.
Oğlum adam orada sıkıştı kaldı lan adam.
Heh. Heh. Ha gerçi içeride bir de böyle işaret var lan, ona gitmemiştim. Ona da gittim gideyim bari.
Lan yıkıldım.
Ben sıkıştır Mete'yi, Mete'yi sıkıştır.
Lan yıkıldım oğlum.
Oğlum bırakın peşimi. Çıkın peşimden düşün.
<chuckles>
İyi iyi şu kor ya bu korna sesini kim yapıyorsa Allah onu davul etsin ya.
Aha. Aha.
<chuckles>
<laughs>
Ya oğlum.
Kanka Mete'yi kilitledik.
La bırakın lan.
Tuna kankam. Bak ne yapacaktım biliyor musun?
Evet.
Ha buraları gezdik,
Aha ben buldum.
Yanıma
İşte o
buraları gezdik, okey.
bindi la.
arkayı oraya verecektin.
<chuckles>
İnecektim böyle.
Neyse. Şeyin aracın içine bir kere daha girelim arkadaşlar. O e, research nereden yapılıyor ona bakalım.
Hadi bakalım.
Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. İyi ya, en azından modifiye ettik aracı ya, iyi oldu.
Güzelmiş yalnız bu yeni update mevzusu.
Kankam yeni update çok iyiymiş ya.
Aynen aynen.
Şuradan bir aracın içine girelim.
Ama pahalı.
Gelin lan içeri organizasyon elemanları.
<chuckles>
Sen burada niye yaşlı çalıştırıyorsun? Bu adam niye böyle? Sakallı makallı adam çalıştırıyor.
Kardeşim. <laughs>
<chuckles> Bayan mı olsaydı iyiydi.
Yazık değil mi ya?
<laughs>
<chuckles>
Oğlum burada silahlar milahlar ne mekan ya burası.
Evet Mete.
He ya.
Ama galiba şeyde olmadığımız için, public'te olmadığımız için bir şey yapamıyoruz peki.
Pis.
Bir çıkarsana son kez.
Oo. Peki. Neyse arkadaşlar, biz bu videomuzu burada bitiriyoruz.
Ne çıkartıyorsunuz lan?
Önümüzdeki bölümde inşallah daha çok şey öğrenmiş oluruz. Siz de isteklerinizi yazın efendim. Bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.